Evlilik hakkında veya evlilik görüşmeleri hakkında uygulayamasak da veya uygulanabilir olur mu olmaz mı bilmiyorum. Buna rağmen fikirlerim şunlar. Yaşamsal, kültürel, inançsal, fiziksel, bilinçsel, şuursal, ruhsal manalarda şayet birkaç kriterin yoksa ve seninle birlikte seni iyi tanıyan insanlar kriterlerinin en azından yüzde yetmişin üzerinde uyumlu olduğunu düşünmüyorsa kesinlikle ve kesinlikle o insanla evlenilmez. Ayrıca evlensen de geçinilmez. Yani ya senin kriterlerin olacak. Sen diyeceksin ki bu kriterlere bu insan uyuyor. Buna ek artı olarak etrafındaki insanlar bu insan sana uygun diyecek. Bundan sonra hiç görmesen de evlensen burada sıkıntı yaşanmayacak. Ama hiç uymadığı halde, etrafındaki insanlar bu sana uymuyor dediği halde sen evlenirsen vay ısındıydım, vay işte elektrik aldıydım dersen evlensen de geçinemeyeceksin. Etrafındaki insanlar ve aracılık edenler saydığım bu şeyler doğrultusunda şu insan sana uyar dediğinde senin de kafana yatıyorsa direkt nikahlan, hemen dünya evine gir. Bu şekilde bile harika bir evlilik olmuyorsa gel yüzüme tükür. Bunlar uyduğu halde, yani birçok uyum olduğu halde senin kriterlerine uygun bir insan. Etrafındakiler sana uyumlu olduğunu söylüyor. İkinizi de tanıyan kişiler diyor ki siz ikiniz uyumlusunuz. Buna rağmen vay bir şey hissetmedim, vay elektrik almadım, bilmem ne demek aptallıktır. Yine bunların hiçbiri olmadığı halde, bu uyumun hiçbiri olmadığı halde biraz görüşelim ya, biraz tanıyalım, biraz ısınalım vesaire demek tamamen şeytanın aldatmacasıdır. Sen kriterlerine uygun bulmuyorsun. Etrafındaki insanlar sana bu insan uyumludur demiyor. Buna rağmen sen görüşeceksin, uzun süre tanıyacaksın, bir sürü muhabbet edeceksin ve sonra ha biz uyumluymuşuz ya diyeceksin. Hayır, sen uyumlu falan değilsin. Sen sadece karşı cinse karşı Konuşa konuşa, yaklaşa yaklaşa, irtibat halinde kala kala ilgi duymaya başladığın, şeytan dürtmeye başladığı. Zinaya giden yolu asfaltlamaya başladın, başka da hiçbir şey yok. Asfaltı döktükten sonra ama zina edersin. Ama oraya düşürmeden nikah kıyarsın, öyle birliktelik kurarsın. Bu farklı bir boyutu. Fakat bu insanla uyumlu olduğun için evlenmedin sen. Sadece irtibat halinde olduğun için yakınlık, ünsiyet oluştu. Karşı cinse oluşan bu ünsiyet de seni o kişiyle ilişki yaşamaya itti. Ama zina edersin, ama nikahlı bu ilişkiyi yaşarsın. O ayrı bir boyutu. Fakat bu evlilik sadece orada kalır. Yani ilişkide kalır. Yüzde doksan küsür seviyede bu insanla geçinemeyeceksin. Kavga gürültü bitmeyecek. Hiçbir zaman uyum olmayacak. Çünkü ne sen kriter belirledin ve sana uygun olduğunu tespit etmeye çalıştın, ne de iki tarafın çevresindeki insanlar bu insan sana uygun diyerek seni teşvik etti. Bunların hiçbiri olmadı. İşte tam da bu yüzden görücü usulünde sıkıntı yoktu. Duygular devreye girmeden uygunluğa bakılıyordu ve yuva kuruluyordu. Şimdi uyumluluk açısından hiçbir şey belli değilken, hatta hiçbir uyum yokken görüşsünler ya, tanışsınlar, bir gezişsinler, ya bir sevişsinler falan derken insanlar nefsin ve şeytanın telkiniyle ya zinaya ya da oraya düşmeden nikahlı ilişkiye itiliyor. Olay tam da bundan ibaret. Gerisi hikaye. İster kabul edilsin, ister edilmesin. İmza Ramazan Demirel.